Merve'ye odakla, Merve'ye odakla, Merve'ye odakla, Merve odakla.
Oley, oley, oley.
Kezbanlar.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Kim geldi? Herkese merhaba, ben Aylin.
üç, iki, bir. Bitirişi.
Bitirişi, bitirici, bitirici gibi.
Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi. Göremedin gibi gibi gibi. Yalan olur birikimin. Göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir.
Bakalım bugün Aylin nasıl giriş yapabilecek?
İyi gelir ve birikimin.
Herkese merhaba, ben Aylin.
Ben Yaren.
Bugün sizlerle Yaren'in beni ne kadar iyi tanıdığını test edeceğiz.
Aylin de beni ne kadar iyi tanıdığını test edeceğiz.
Yaren beni ne kadar iyi tanıdığını test edeceğiz.
Hayır, senin beni ne kadar iyi tanıdığını test edeceğiz.
Bakalım Yaren beni ne kadar iyi tanıyor.
Bakalım Aylin beni ne kadar iyi tanıyor.
Bakalım Yaren beni ne kadar iyi tanıyor.
Aylin beni ne kadar iyi tan... kan...
Beni tanımadığın kesin zaten, bakın.
O zaman sorularla devam
Konuşamıyor.
Hadi sorular gelsin.
ediyoruz. <laughs>
Evet, dış sesimiz Merve bize yardımcı olacak.
Evet, sendeyiz Merveciğim.
Bakalım nasıl sorular hazırlamış.
O zaman ilk kolay sorulardan başlıyorum.
Tamam.
Ee, en sevdiğiniz <laughs> en sevdiğiniz renk.
Bitti. <laughs>
Tabii birbirinizin.
Tamam.
Kaldırın.
İlk o.
Hayır, bir, iki, üç.
Üç.
Ne yazdın? Hayır abi.
Ya ne alaka pembe?
<laughs> Siyah seviyorum.
Nasıl siyah seviyorsun? Küçüklüğünden beri Eflatun. Ben seninle öğrendim bu rengi.
O küçük. O küçük. Sen de küçükken
Böyle bir
Evet, ilk
pembeyi
renk.
soruda sıfır sıfır.
seviyordun. Bir şey sormak istiyorum. Ben hep siyah renk giymez miyim?
Hep siyah renk giymesi siyah sevdiği anlamına mı geliyor?
Evet. Evet.
Hayır.
Evet.
Sen de şimdi Yaren'in yakın arkadaşısın diye beni burada
İşte böyle.
Pembe de kötü bir seçim olmuş.
Ama ne yapayım? Küçükken Eflatuncuydun.
Ama küçükken büyüdüm artık. Sen de küçükken pembe seviyordun.
Tamam Yaren ya.
Evet, sıfır sıfır.
Ben şu an pembe mi giyiyorum? Beni hiç pembe giyerken <laughs> gördün mü?
Ama sen çok farklı renkler giyiyorsun hep. Değişiyor.
Hiç farklı renkler giymiyorum.
Peki neydi en sevdiğin renk?
<laughs> Siyah.
Yalan.
Sarı sarı.
Sarı mı?
Ama hiç sarı giymiyorum.
Evet işte hiç sarı da giymiyor biliyor musun?
Ben turuncu demiştim.
Ama sarıyı çok seviyorum.
Ben turuncu olarak düşünmüştüm.
Çünkü sana sarı gitmiyor.
Vallahi sarıyı çok seviyorum.
Hatırlıyor musun? Çok denemiştik.
Evet, saçımdan dolayı yani hardal falan da olmuyor ama seviyorum sarıyı.
Aynen.
Keşke olsaymış.
Tamam, öğren öğrenmiş olduk evet.
Ah be, keşke yakışsaymış ama.
Evet.
Sıradaki sorumuz gelsin.
Ne güzel gelmek.
Yine kolaylardan devam ediyorum. En sevmediğiniz yemek.
O bence görüyor onu.
Yemek mi bir şey de olabilir mi yenilebilecek bir şey?
Olur.
Yemek.
Yani.
Hayır.
Hazır mısınız?
O kadar eminim ki. O kadar eminim
Hazır mısınız?
Ben ben de çok eminim.
ki. Hani imkansız yani. Ben eğer bunu da yanlış bildiysem <laughs> hani şuradan kalkıp gideyim.
Evet, çok basit çünkü benimki.
Tamam mı? <laughs>
Belki herkes bunu, beni tanıyan herkes bunu çok iyi bilir.
Tamam. Kaldırın. Peki kaldırın.
bir, iki, üç.
Doğru.
Evet.
O zaman bir bir.
Gıcır gıcır böyle hani niye sevmediğimi anlatayım. Böyle yiyorum. Anlatmayayım. <laughs>
Şöyle bir şey var. Yanımdaki kimse balık ürünü ya da deniz ürünü hiçbir şey yiyemez yani. İzin vermem. Şu an ilk defa yan yana hatta bir resimleri var. <laughs>
Sevmiyorum.
Devam ediyorum.
En sevdiğiniz sanatçı?
Nasıl sanatçı?
Türk mü?
<laughs> Nasıl sanatçı ne ya?
Yani şarkıcı mı? Oyuncu mu?
Şarkıcı.
Mesela tasarımcı mı?
Şarkıcı.
Tasarımcıya girme, ben
Müzisyen mi?
Şarkıcı olsun.
tasarımcı girmem.
Tasarımcı evet zor olur.
Şarkıcı.
Şarkıcı olsun evet.
Yaren'in en sevdiği şarkıcı.
Evet.
Benim çok bariz belli. Dur bakayım seninkini.
Müslüm Gürses falan.
<laughs>
<laughs>
Son günlerde Ebru Gündeş falan. Şş, yani kopya almazsan çok sevineceğim. Aylin'inki.
Aa biliyorum.
Ya çok basit. Bir, bir ton şeyine gittim, konserine gittim.
Tamam tamam işte o, o geldi aklıma.
Aylin'in oyuncu.
Ama kopya böyle olmaz ki Merve. <laughs> Abi biliyoruz biz her şeyi.
Bence kafanızı hemen kağıtlara.
<laughs>
Dur.
Tamam.
Baştan belli oldu skor. bir sıfır.
Vallahi benimkini bilmen lazım Yaren. Ko- kopya verebiliyor muyum?
Hayır.
Versene, ben sana, ben ona verdim ama kopya.
Hayır.
Kopya ver. Ben ona kopya verdim. Kopya verir misin? Gittik mi beraber bunun konserine?
Yok.
O değil o zaman.
Yok. <laughs> Şarkıya gireceğim duruyor.
Hakan Altun falan mı?
<laughs> Aa hayır kesinlikle. Yazıyorum. İlk ben cevapladım, benimki sayılır.
Bir, iki, üç.
Kaldırın. Yaren'in kesinlikle doğru. Pardon,
Yani.
Çaresiz.
Aylin'in.
Benimki doğru da seninkinden emin değiliz çünkü ben çok kişiyi seviyorum ya.
Ben de çok kişi seviyorum ama en favorim Sıla yani.
Hani Yaren bariz bu. Hani her konserinde en önde.
Kaç kere konser.
Tamam, o zaman burada
Ama benim
Bakıyorsunuz Yaren.
Aylin'in kabul edip etmediği gerekiyor.
bir tane daha var.
Hayır ama en sevdiğim favorim bu dedim.
Ya tamam çok çok dinliyorum, tamam kabul edelim.
Şebnem Ferah da çok severim ben.
Ediyor muyuz?
Ediyor musun?
Tamam.
Peki bundan başka kim olabilirdi?
Ondan başka mı?
Ya biz Cem Adrian'ı da seviyoruz.
Ee, yani evet o da olabilir. Ya çok var işte, ben şey yapamıyorum yani, seçemiyorum.
Çok var. Aynen. Tamam.
Çünkü ben bir arabesk dinliyorum. Bakıyorsunuz raple uyanıyorum.
Ruh halimize göre değişiyor bizim, evet.
Türkü dinliyorum ben yani türkücü bile isteyebilirdim şu an yani.
Tamam.
Evet, zorlaşıyor yalnız sorular.
Olmuyor ya, biz her şeyi biliyoruz ama.
Şimdi bilemeyeceğiniz bir soru.
Falan. <laughs> İki soru bildik daha.
Önünüzdeki kartlardan seçmenizi istiyorum. Önce Yaren.
Ben mi yapacağım bunu?
Evet, seç.
Hangi renk?
Kendi seçecek.
Hmm, biz seçelim.
Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle bence.
Tamam. Ee... Sarı. Ne çıktı?
Ne çıktı? Ters oku.
Tamam. Şimdi görevinizi anlatıyorum. Orada olan kelimeyi tersten okuyacaksınız ama harf harf. Yani e, en son harfinden Yaren başlıyorsa Aylin devam ediyor. Yaren, Aylin, Yaren, Aylin şeklinde devam edecek.
Yani tersten sıra sıra harfleri
Ha. Kim yanlış
Evet, harf harf.
söyleyeceğiz.
Se evet.
söylersek onda patlıyor.
Ama hiçbir şekilde karta bakmak yok.
Ben, ben mi başlayacağım?
Evet, karta bakmak yok, aklına tut.
Karta bakmak yok.
Kaç
Kartı indir.
Tamam.
saniyemiz var okumak için? Çünkü çok zor bir şeye benziyor.
beş saniye.
Bir dakika.
Dekoratör.
Evet.
Tamam.
Dekoratör. Sana verelim mi kartı, kontrol et.
Evet.
Dekoratör.
Tamam, alayım.
Dekoratör.
Dekoratör.
Deko bak bakıyor ama.
Tamam.
Dekoratör. Başla Yaren.
R.
Ö.
Evet.
T. T.
A.
Evet.
R.
A.
Yanlış. bir sıfır.
Atör değil miydi?
Dekoratör.
Dekorat.
Hayır, Deko. O ile O olacaktı.
Deko. Aa be, yine yanıldım lan.
Yine
Dıdın.
Cep telefonu numaranızın sonu.
ben biliyorum. Çok net eminim yani bundan.
O emin çünkü benim doğum yılım yani sonu.
Ya neyse.
Doğum tarihim, doğum yılım. Neyini bilemiyor acaba? Ben bana niye bu soru geldi? <laughs>
Kopya almıyorsunuz artık, yeter. İki oldu bu. Sıradan da kopya aldım.
Ben seni ömrüm boyunca isminle kaydetmişim yani.
Hayır yapma. Ben nasıl?
Ben biliyorum canım, dur.
Söyledin ama ya. Haksızlık yapıyorsun.
Hayır.
Söylemedim.
Söylemedi. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Ne demek söyledi?
Bakayım.
Sanırım doğru.
Evet.
Ama kopya.
Seninkine bakmıyorum.
Aylin kopya aldı. Yaren kabul ediyorsa.
Ama Yaren'in de hatırlaması çok normal. Doğum tarihim çünkü.
Ama sen sürekli telefon numaranı değiştiriyorsun ama.
Bir kere değiştirdim.
Hatırlamayabilirdim.
Şu an herkes... Bak söyleyeceğim, herkes öğrenecek. <laughs> Söylemek istemiyorum.
Söyleme.
Bildiğin doğum tarihim.
Ee, öncelikle şöyle hafifçe birbirinize dönün. Yani bakmayın yani birbirinize, hayır.
Neresine bakacağım?
Diğer türlü. Sen kapı tarafına bak, sen de duvara doğru bak.
Ha ben de dönün deyince.
Ama ben sola nasıl yapacağım?
Evet. Tamam. Şimdi soruyorum. Kulağınızda küpe var mı?
Aa! <laughs> Nasıl ya? Dur.
Aylin sıfır.
<laughs> Ki ben küpe takmayı severim. Yüzük ve küpe. Bilmez misin?
Ama böyle belli değil ki küpesi. İçte ve saçı önündeydi.
Yapabilecek bir şey yok. Daha
Haksızlık.
Tanı tanıyor olsan evet takıyor
öncesinden.
Hayır, cevabı gizledi.
derdim.
<laughs> Saçım öyleydi. Ben bariz
Ben
Bence bu
halka,
seni biliyorum çünkü sen
soru
halka küpelerim olmadan hiçbir yere gitmiyorum.
hep halka takarsın.
Bence bu soru iyiydi, kabul ediyorum.
Ben neredeyim?
Aynen.
Halkam orada. Halkam, canım halkam.
Ama gitgide zorlaştırıyorsun, farkında mısın?
Daha da zorlaştıracağım.
Hadi bakalım.
En son ne zaman tatile gittiniz ve nereye gittiniz?
Beraber mi?
Beraber, evet.
Ben hatırlıyorum.
Beraber. Evet, ben de hatırlıyorum.
Hadi bakalım.
Bir dakika, ne demiştin? Nereye gittiniz mi dedim.
Evet ve ne zaman?
Ama tarihten çok emin değilim. Ya yıl olsa yeterli mi?
Tarih değil, bende şey mevsim gibi bir şey var aklımda.
Olur. Aynen. Mevsim zaten yazın gideceksin tatile.
Ben mevsime, ben yılı hatırlıyorum. Hayır ya,
Hayır, biz
Ha, tamam.
beraber.
biz yazın git. Aa bak aynı yere yazmışız. <laughs> Kadromuza gerek var mı?
Önce ben tahmin etmek istiyorum.
Evet.
Evet.
İzmir.
Evet.
Evet.
<laughs>
iki bin on sekizde gittik değil mi?
Evet.
Geçen kış
Geçen kış hani
Evet, iki bin on sekiz.
yani.
bir insan İzmir'e niye kışın gider?
Kışın gider. Ben şunu da anlatmak istiyorum.
Bayağı
Öncelikle ben gittim İzmir'e. Daha sonra sensiz yapamıyorum deyip peşimden geldi.
uçak bileti baktım ucuzdu. <laughs> altmış liraya.
Yoksa gelmezdim.
Ve iki günlüğüne mi gelmiştin? Bir gün, iki, üç mü?
üç üç dört gün yani çok azdı evet, iki, iki gün bile olabilirdi.
Alaçatı'ya gittik. Oradan
Bir gün Alaçatı'ya gittik, bir gün Bornova'yı mı gezdik?
Şirince'ye gittik.
Ha bir gün Şirince'yi gezdik, bir gün de Bornova. Üç gün falan ya.
Bornova. Aynen, sen üç gün.
Aynen çok azdı ama Alaçatı kışın hani hiçbir şey yoktu yani sokaklar.
Ay. Olsun ama yine de güzel değil miydi?
Çok güzel fotoğraflar çektik.
Tatlı yediğimiz yer müthişti.
İzmir bombası.
Evet.
Of, olsa da.
w w w nokta bomba bomba nokta
Şimdi öncelikle ellerinizi arkanıza alın.
Nasıl yazacağız?
Kalem mi kullan?
Hayır, bir alın. Sonra yine birbirinize sırtınızı dönmenizi istiyorum. Bu çok zor bir soru olacak.
Ellerimiz arkamda uyuyor. Ne, ne yapacağız?
Bu tamamen dikkatle alakalı.
Masayı.
Küpe gibi düşünebilirsiniz.
Elle alakalı. Yüzük falan mı var?
Elle, kaç parmağı var mı?
Hayır.
<laughs> Yaren'in orta parmağın uzunluğu.
Bakalım bunu, bunu bilene iki puan veriyorum.
Hmm. Yüzük falan mı
Hmm.
Soruyorum.
vardı? Sor bakalım.
Hayır. Ee, elinizdeki ojenin rengi.
Yüzük var mı diyecek hani.
Kopya yok Aylin.
Nedir yani kız habire bu rengi seviyorsa?
Aylin, hazır mısın Yaren?
Evet.
Tamam. Bir, iki, üç. Dırırırım. Aylin kaybettin.
Niye bakmadıysam?
Ben ojede çok siyah, gümüş.
Ne yazmış bakayım?
Yaren'in siyah oje sürdüğünü kaç kere gördün?
Bordo.
Siyah seviyorum dedi daha demin. Ne bileyim dedim, belki sabah uyanmıştır.
Bordo, ojede bordo sürüyorum genelde.
<laughs>
Demiştir ki aman tanrım.
Peki ben neden sürekli Yaren'i koruyorum? <laughs>
Bugün siyah sürmeliyim demiştir falan.
Çünkü bez. Yok, ben genelde bordo falan sürüyorum. Çok kısaysa böyle açık renk sürerim. Neyse.
Tamam. Devam ediyoruz o zaman.
Edelim bakalım.
Aylin başaramıyor Aylin ama e, biraz daha izleyelim.
Aylin daha ne kadar batacak? Utanmalısın bence.
Sizi en çok kızdıran olay nedir? Yani Aylin en çok kızdıran olay, Yaren en çok kızdıran olay.
<laughs> Yani.
Yani genel olarak <laughs> zaten ben bir on dakika bir şey anlatırsam ilk iki dakikasını dinliyor. <laughs> Nasıl buna sinirlendiğimi düşünebilir ve asla da sinirlenmiyorum. Zaten çok konuşuyorum. Hani dinlememesi benim için de yani. Zaten dinlemez falan yani.
Ya sen çok fazla... Aa şey ya, bekletilmekten nefret ediyor.
Ama kendi de bekletiyor.
Aa evet, kendi de bekletiyor.
Olsun. Beni, ben niye bekleteyim? Ay ben niye bekliyorum?
Ama benimki doğru biliyor musun? En nefret ettiğim şey yalan ve söylendiği an bende bitecek bir şey. Bana söylendiğinde.
Evet, bir de bence uykudan uyandırılmak olmalı.
Evet.
Ve uyandığı an hayattan da nefret ediyor olabilir.
Aylin, Aylin bence sen şimdi tam burada Yaren'in uyku halini yapmalısın.
<laughs>
Yap yap, çekmiyor şu an.
Şimdi Yaren uyuyor diyelim. Yaren uyuyor.
Uyku bandım gözümde.
Uyku bandı gözünde. Uyanıyor. Uyku bandı olduğu için hala hala
Uyanıyor muyum, uyandırılıyor muyum? Uyandırıldığımda sinirlenirim genelde.
uyandırıldı Yaren. Hala gözü kapalı. Uyku bandımı çıkarır mısın? Çıkar uyku bandımı. <laughs>
Çıkarttım.
Hala sinir olarak uyumaya devam ediyor. <laughs> Ama,
Asla uyanmıyor.
Sinirli bir şekilde telefonumu elime alırım genelde.
ama sinirleniyor.
Ama şundan gerçekten Aylin bir şey anlattığında, yani anlatmaya başladığında başlıyor ve sonunu dinleyemiyorsunuz. Çünkü o kadar çok uzatıyor ki hani artık bitse de gitsek falan oluyorsunuz yani.
Sanırım Aylin bunu kabul etmiyor.
Evet, çok düşündüm. Ee, ama bir karar vermek zorundaydım.
Hayır zaten şöyle bir şey var. Başladığım konu şimdi <laughs>
Ama kendi de söyledi, iki dakika dinler dedi başını, sonra dinlemez dedi zaten. Aslında bütün adanın huzursuzluğunu bozan kişi bir kişi ve sanırım onu yazacağım.
A konusuyla başlıyorum ya. O B'ye geçiyor.
Oradan farklı bir D, F'ye geçiyor oradan.
C'nin üstünden D'ye atlıyor. D'den yine C'ye dönüp tekrar F'ye <laughs> uzanabiliyor.
Çok konuşuyor, bir şey anlatıyor ve bunu uzatarak anlatmaya başlıyor. O yüzden siz de bence tahmin ettiniz bu çok konuşuyor dediğim kişi için.
O konu uzuyor. Yani çok farklı yerlere uzuyor hatta. Hani çok böyle havadan sudan bahsederken bugün niye yağmurlu derken birden ya şunu yapmış biliyor musun?
Aynen. Akşam ne yesek ya da falan dönüyor yani.
Dönüyor. Ya da yarın bir şey mi yapsa dönüyor. Sonra o şey olmuyor. Çünkü neden? Ben uyuyakalıp.
Çalışıyor bir de.
<laughs> Hayır bir de uyuyakalıp <laughs> hiçbir şey yetişemiyorum.
Evet, mesela bir yere gideceğimiz zaman da ayarlıyoruz, tamam plan yapıyoruz. Diyor ki Yaren gitmesek mi?
Hayır bu video niye beni gömmeli bir video oldu?
Oluyor. <laughs> Yaren beni de gömdük biraz önce.
Yani beni nasıl gömebilir? Yani Yaren beni nasıl gömecek? Baş...
Demin de beni... Lütfen git ve evinde ailene konuş. Geçebiliriz.
Doğrusunu bildiğim yalanları dinlerken ben.
Ee,
<laughs>
son sorumuz bu.
Öyle mi? Çok çabuk
Bitti mi
Evet.
bitti.
ya?
Evet, bitti artık. Küçükken oyun, en fazla oynadığınız oyun.
Çok basit.
Ne olabilir ki? Yaren'in ters halay çekmesi.
Ya!
<laughs> Açayım mı? Ne? Ya ne alaka ya? Ben hiç Yaren'le seksek oynadığımı hatırlamıyorum.
Ya sizin kapının önünde çok oynardık biz seksek.
Biz kapının önünde Barbie bebekle de oynuyorduk. Ne bileyim dut ağacına dalıyorduk.
Kaykayda yapıyorduk.
Ama hep evcilik oynuyorduk.
Şey vardı böyle.
Ben hep kendime anne yapıyordum ya sizi çocuk yapıyordum. Bunları dövmek için mi?
Bence, bence ikisini de kabul edebiliriz ya.
<laughs> Bence seksek kabul edilemez. Ben etmiyorum. Ben öndeyim.
Yani o zaman Aylin'in... Sen evciliği kabul
Evciliği kabul edebiliriz.
Ya ben Barbie bebeklerle çok oynamam.
ediyorsun.
Yaren evciliği kabul etmeli.
Etti. Evet, etti.
Edeyim hadi, tamam ediyorum.
Tamam. Ee, şimdi kaybeden hesaplıyorum, söylüyorum.
Söylemene gerek yok bence, gayet belli şu an.
Yaren yedi puan aldı.
Kabul etmiyorum.
Kaç sorudan?
Kabul etmiyorum.
Aylin beş puan aldı.
Kabullenemem.
on sorudan toplam. Kaybedene ekstra bir soru soracağım demiştim.
Utanmalısın. Ha evet.
Tabii ki Aylin'e geliyor bu soru.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Ben ne
Ya ben mi
Bunu,
alaka ama?
kaybettim?
evet sen kaybettin.
Ben kabul etmiyorum dedim ama itiraz hakkım oldu.
İtiraz hakkı yok.
O kadar.
En başı şöyle söyleyeyim. on kişiye sorsak sekizi bilir.
Kesin bilemeyeceğim.
Ne, niye geliyor?
Ben hep o istisna iki kişi. <laughs> Hani hep oradayım ben. <laughs> Kesin bilemem.
Bu arada kuzen olduğunuzu belirtmediniz.
Aa evet.
Öncelikle Aylin daha fazla belirtmek istemez bence.
Hayır. Hiç hiç tanımıyorum. Yoldan geçiyordu.
Tanımıyorum. Her- herkes neden bilsin?
Yaren cevap ne Yaren? Cevap ne?
Ne, ne soracağımı bilmiyorum.
Sakın. Yaren'in ayısının adı ne?
Aa, çok dalga geçmiştim bununla. Bilmem gerekiyor.
Evet.
Oo! Hatırlıyorum, ayıyı hatırlıyorum.
Evet o.
Aa ayı, bu ayı.
Panda o. O panda. Hayır o panda.
Ha panda, bu panda.
Evet.
Peki neydi bunun adı?
Bununla çok dalga geçtin sen, şarkı yaptın o kadar.
Ya evet.
<laughs> İpucu vermek istiyorum.
Baş harfi adam atmaca gibi düşün.
M. Evet, M. Şarkı şu an aklımda benim. Söylediğin şarkı, evet.
Ha bir de şarkı. Manu mani. <laughs> Masu.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Monu. Mon. Mama. Ben pandayı neden mama ismini takayım? Dur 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 mami.
dört, üç.
Hayır öyle bir şey on saniye var demediniz ki en başta, kendime ona göre ayarlardım.
En başta on saniye yok zaten.
Tamam biraz düşünsün.
<laughs> Tamam o zaman düşün. Burayı kesersin.
Ne ya? Nuno.
M ile başlıyor.
İşte beni ne kadar iyi tanıyamıyor. <laughs> Görüyorsunuz buradan eksi iki puan falan yapıyor.
Şurada kendimi çiziyorum.
<laughs> Aylin cevabı bu diye.
Artık söylemeli miyim?
Evet ya. Evet, ikinci harfini de söyleyin.
Ama ne kaldı?
Hayır. Hadi hadi.
Son harfini söyleyin.
M.
A. E. Hayır son harf. Oo.
M, ma, mane, made, male.
Hayır ikinci harfi E.
Ha M. Mela.
Evet.
Evet. Ya le.
Ama zaten üç harfini söyledik. Şey hatırlıyor musun? Mela mela mel mela.
Bildim be. Ne?
Mela mela mel mela.
Ben bir şey yapmadım ki.
<laughs> Yaptı, ses kayıtları duruyor.
Mela mela mel mela mı yaptım?
<coughs> Öksürmekten beni daha fazla tutamadım.
Mer mer merve mer mer merve yapıyorum. <laughs>
Hemen.
Odakla bizi Merve.
Yüzüm birazcık tutmuş ama neyse.
Merve. Merve.
Evet.
<laughs> Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer böyle videolarımızın devam etmesini istiyorsanız
Yani genelde senin değil mi yenildiğin videoları
evet, abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.
ve beğenmeyi unutmayın.
Ben Aylin.
Ben Yaren.
Size iyi günler diler.
Bay bay. <laughs>
Nereden durduracağım? <laughs>
Yine o tuşa basacağım.
Oldu mu dersin?
Oldu mu? Bence yine olmadı. Bu videoda olmadı abi. Olmadı ya.
Tamam, devam et.
Duydum ki arkamdan konuşmuşsun. Yok şöyle gitsin, yok böyle gitsin, yok şöyle sussun. Elenmedim. Hala yoluma devam ediyorum. Ve bu hafta senin elenmeni istiyorum.